Söyle Kazan fırtınası devam ediyor. Saraydayız. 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 Ama sarayın gözdesi Saray Onur Market şubesindeyiz. Dostlar arkadaşlar, sarayda da kazandıracağız Allah'ın izniyle. Dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin. Söylerseniz 1000 liralık hediye çeki sizin ama 50 liralık hediye çeki garanti benden söylemesi. Hoş gördük, safalar getirdiniz. Söyle Kazan fırtınası devam ediyor ve Kanki Canbaz Bismillah diyor. Her daim olduğu gibi hemen kapıda, hemen kapıda maskemi takacağım ve kazandırmaya başlayacağım. Saraydayız, kazandırmaya başlıyoruz. Söylerseniz kazanırsınız. Kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah. Etler taze.
Etler taze.
Her şey taze, çok güzel.
Evet.
Eyvallah, eyvallah. Hadi. Görüşürüz, görüşürüz. Kasalara kadar geldik. O vakit fazla vakit kaybetmeyelim. Sarayda söyleyen kazansın, kazandırmaya başlayalım. Hadi bakalım. İlk yarışmacımızı arıyoruz. Oh, burada güzel bir kızçe var. Kızçe babasıyla şampuanlara bakıyor. Merhaba, senin adın ne?
Öykü.
Öykü, çok güzel. Öykü harika. Babasına hemen mikrofonu veriyoruz. O güzel sesini duyalım. Merhaba diyelim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Biz de saraydayız. Sarayda olmanın keyfini yaşıyoruz Onur Market'te.
Evet.
Siz de alışveriş yapıyorsunuz.
Evet.
Bebeğe herhalde şampuan bakıyordunuz.
Şampuan bakıyoruz. Evet.
Eyvallah. Bu kız kaç yaşında?
5.
5 yaşında. Çok güzel, harika. Siz ne işle meşgulsünüz?
Kamu görevlisiyim ben.
Kamu görevlisi.
Evet.
Çok güzel. İsminizi lütfeder misiniz?
Can Özer.
Can abi.
Evet.
Can abiyle yarışacağız. Bu kızça güzel bir şuradan bir soru seçecek. Kolay bir soru seçecek. Ondan sonra bereket versin diyeceğiz.
Hadi bakalım.
Bir tanesini seçeceğiz.
Seç birini kızım.
Bu mu? En baştaki mi? Oo, açma açma, dur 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 dur.
Dur.
Açma açma dur. En baştakini seçti. Bak şöyle yapalım Öykü. Sen bu 1000 lirayı al. Biraz sonra baban söyleyecek, o 1000 lira senin olacak. Olur mu? Tamam, istediğin her şeyi alırsın Onur Market'ten.
Anlaştık.
Şimdi bu güzel kızça soruyu seçti.
Evet.
Hakan abiye gösterdik. Evet. Hakan abiye gösterdik. 1000 liralık hediye çeki sende.
Şimdi baba doğru yanıt verecek. Önce 50 lira kazanacağız. Efendim çok kolay bir soru.
Evet.
Adanalıların çok rahat cevaplayabileceği bir soru. Buradan Adana'ya da selam olsun.
İnşallah. Evet.
Mezelerle aramızı iyi dedik.
Süper.
İç bakla ezmesinden yapılan bir meze.
Faba.
Fava. Çok güzel. Doğru yanıt. Ne yapıyoruz? Babayı alkışlıyoruz. Babayı alkışlıyoruz. Evet, babayı alkışladık.
Teşekkürler.
Bravo.
Teşekkür ederim.
50 lira senin.
Teşekkürler Onur Market.
Can abi, benim söylediğimi söylersen, ben yıllardır radyoda söylüyorum. 1000 lira senin. Benim söylediğimi söylüyorsun Can abi. İzdombreke eskamara brejnevijna kakosu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzgon Dreyka Kanki <laughs> zor oldu ama.
Zor.
Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Tamam kanki, ama ilk seferinde iyi.
Evet.
Çok güzel. Bir kere daha.
Teşekkürler.
Bir kere.
Evet.
Siz şimdi ilk yarışmacı olmanın dezavantajıyla yarışıyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Çünkü uyanıklar şimdi bizi seyrediyor. Biz söyledikçe onlar arkada ders çalışıyor.
Tabii.
Bakalım bugün burada 1000 lirayı verebilecek miyiz? Bir kere daha deneyelim.
Tamam.
Öykü sen de dinle. İzdombreke eskamara brejnevijna kakosu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzgon Preşa Kalkıl Makle Preş Kanki Canbaz'la beraber.
Süper. Eyvallah. 50 lira Öykü'nün. 50 lira Öykü'nün. Anlaştık mı?
Teşekkürler.
İstediği her şeyi alıyor. Ne diyoruz? Bereket versin diyoruz. Ne diyoruz?
Bereket versin.
Çok güzel, harika. Ama 1000 lira benim. 1000 lira benim. Mikrofon da benim. Şu kızla bir toka yapalım. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Hoşça kal. İyi alışverişler. Sağ olun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
25 yıldır dükkan sizin, hepimize bereket versin.
Tazelikte Onur Sözü.
Efendim küçük bir hatırlatma. Her şubede hatırlatıyoruz. Bu sefer yine hatırlatmamız lazım ama konu başlığı başka. Konu başlığı başka. Niye? Biz hep Onur Market ve Onur Kart'tan bahsettik bugüne kadar. Evet, Onur Kart'ın da çok büyük avantajları var. Lakin Onur Kurumsal, özellikle işte catering, kafe, yemek işiyle uğraşanlar, toplu alışveriş yapanlar için Onur Kurumsal Kart öyle avantajlı imkanlar, öyle avantajlı fiyatlar sunuyor ki söylemeden edemedim. Az önce tanıtımda televizyonda gördüm. Ya biz bunu niye söylemiyoruz dedim. Nitekim hatırlatmak istedim. Hemen başvurabilir, onursal, kurumsal kartın sahibi olabilirsiniz dostlar. Dedikten sonra, evet dedikten sonra geldik bir hanımefendinin yanına. Saraydayız. Buraya niye saray demişler?
Saray demişler.
Mikrofonu vermişler. Peki buraya niye saray demişler?
Sarayımız çok güzel.
Eskiden, evet neymiş eskiden?
Eskiden evet, hani burada çok namı değer Saraylara yakışır insanlar oturduğu için. <laughs> Ondan mı acaba demiş.
Tarih sıfır.
Hadi.
Tarih sıfır. Kimle müşerref olduk?
Doğru değil mi ama? Sema Özben.
Sema, tarih ne işte problem.
Sema. <laughs> Öyle mi?
Şimdi saraya neden demişler biliyor musun?
Neden demişler? Hı
Murat Hüdavendigar bu bölgeye gelir avlanırmış zamanında.
hı. Hı hı.
Osmanlı Sultanı Murat Hüdavendigar.
Evet işte ben de ondan bahsettim aslında.
Gelirmiş.
Osmanlılardan bahsetmiştim.
Evet gelirmiş. Hüdavendigar Hazretleri bu bölgede avlanırmış.
Hı hı.
Avlandığı zaman da buraya oba, yörük kurarlarmış yani.
Hı hı.
Sonra demişler ki ya biz geliyoruz, çok uzun süre kalıyoruz. Buraya bir saray yapalım demişler.
Hı.
Zamanında bu bölgede çok güzel bir Osmanlı sarayı varmış. Tabii ondan eser kalmamış.
Evet.
İşte saray saray Osmanlı sarayından saray adı böyle kalmış.
Evet.
Ama hala saray çok güzel.
Evet.
Çok güzel. İnsanları da çok güzel.
Evet.
Bir de şanslı saraylılar.
Aynen.
Niye? Onur Market var çünkü.
Onur Marketimiz var.
Peki. Evet, saray muhabbetini yaptık.
Hı hı.
Saraydayız.
Evet.
Sarayda yarışıyoruz ve Onur Market kazandırıyor. Sema önce şu 1000 lirayı al Sema'ya. Böyle bir onunla bir haşır neşir ol.
Peki.
Söyleyeceksin, 1000 lirayı kazanacaksın.
Peki.
Ama önce bir şu, bir de bu arada ben dikkatimi çekti. Sen ne yapacaksın? Hep böyle mevlütlük malzeme almışsın.
Evet doğru söylüyorsunuz.
Sahi mi? Vallahi baktım.
Gerçekten bu kadar denk olamaz. Sünnet mevlütümüz var.
Sünnet mevlütüne malzeme aldım.
Malzeme almaya geldim. Onur Marketimi seçtim.
Sünnet oluyor.
Çok memnunuz.
Tamam, sünnet oluyoruz.
Evet.
Kim oluyor?
Yeğenim. Hı hı.
Yeğenin sünnet oluyor. Sünnet mevlidinin malzemelerini buradan aldınız.
Evet.
Peki, eyvallah. Herhalde pilavlar yapılacak.
Evet.
Tatlılar yapılacak.
Evet.
Peki, kardeşimize şimdiden geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Onun şansına, kıymetine şöyle bir Sema, bir soru seçsin bakalım. Kolay bir soru seçsin.
Seçeyim. Şunu alayım.
Onu biz alalım. Hemen Hakan abiye göstersin Kanki Canbaz. Hakan abi gördü. Bak buraya aldım. 1000 lirayı sana verdim.
Evet, elimde.
Tamam, 1000 lira sende. Söylersen kazanacaksın ama önce 50 kağıt.
İnşallah. Peki.
Şuna bir destek olalım. Şimdi Mevlüt'e de bizim bir katkımız olsun.
Tamam. Sağ olsun. Sağ olun.
Evet. Semacığım soruyorum soruyu.
Buyurun.
Güç, takat, mecal, çıkar yol.
Hı hı. Hı hı.
Ne bu? Ne arıyoruz biz?
Çıkar yol, güç, mecal, takat.
Bak güç, takat, mecal, çıkar yol.
Hı hı.
Ne diyoruz? Ne arıyoruz?
Ne arıyoruz?
Aman doktor, canım doktor, benim derdime bir çare.
Derman arıyoruz.
Derman arıyoruz.
Evet.
Sema çok güzel.
Bulduk.
Derman arıyoruz ve hemen 50 kağıdı takdim ediyoruz.
Derman arıyoruz. Onur Market bizim. Onur Market'e bereket versin.
Bereket versin. 50 kağıdı teslim ettik.
Hı hı.
Sırada 1000 lira var. Sema gözlerime bakar mısın?
Evet. Buyurun.
Bakıyorum. Evet, Sema söyleyecek. Onu hissediyorum.
Böyle gözler, böyle maşallah. Şimdi sen radyo dinliyor musun? Kral FM dinliyor musun?
Dinliyorum. Dinlerim.
Orada bir Kanki Canbaz diye bir adam var, biliyor musun?
Evet.
Kim o?
Siz?
Ben miyim?
Evet.
Tanıdın. Peki eyvallah.
<laughs>
Orada ben radyoda böyle devamlı bir şeyler söylüyorum.
Hı hı.
Onlardan böyle bir araya getirdiğim bir sloganım var.
Hı hı.
İşte 25 yıldır, 30 yıldır elhamdülillah bunu kullanıyorum.
Hı hı.
İşte bunun üzerinden gittik, söyle kazan dedik.
Hı hı.
Söyle kazan dedik. Söylersen kazanırsın. İzdombrekiyes kamara brejnevijne kakusu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzdombrekes, kakara, kamera. <laughs> Olmadı.
Güzel.
Oldu mu?
Saraylara yakışır bir söylemde bulundun. Bir kere daha söylüyorum yavaş yavaş.
Hı, söyleyeyim. Bir daha söyleyin.
İzdombrekiyes kamara brejnevijne kakusu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzdombrekes, kamara,
Evet.
plakes.
Bir kere daha deneyelim.
Deneyelim.
Deneyelim. 1000 lira senin.
İnşallah.
Veriyoruz Hakan abi, çok yaklaştın. Bak bir kere de söylüyoruz. İzdombrekiyes kamara brejnevijne kakusu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzdombrekes, kamara, plakes. Kanka Canbaz'la berabersiniz.
Tamam, en azından bir şarkıyı hak ettin. Cumartesi, pazar Kral FM, Onur Market'in katkılarıyla hem 250 TL kazanma şansın var.
Hı hı. Peki.
Burada 50 TL veriyoruz.
Tamam.
Söylersen 1000 TL ama radyoyu dinlersen 250 TL kazanma şansın da var.
Hı hı. Hı hı.
Onur Market kazandırmaya devam ediyor.
Tamam.
Kanki Canbaz yarışmaya katıldığın için sana teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim size.
50 lira senin, 1000 lira benim.
Tamamdır.
1000 lira hep bende ya, 1000 lira hep bende ya. Verelim şu 1000 lirayı.
Söyleyemiyoruz ama çok zor sizin de.
Zor değil, söyleyen söylüyor. Kanki Canbaz teşekkür ediyor. Mikrofon benim diyor. Sana hayırlı, bereketli alışverişler kardeşime geçmiş olsun. Mevlidiniz de kabul olsun inşallah. Hadi görüşmek üzere inşallah. Sağ olasın.
Hizmette onur sözü.
Alışverişte onur sözü.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese. Onur Market'te bereket versin herkese derken bunu 4 kere çektik. Dördünde de sodalara çarptı Hakan abi. Canı sağ olsun. Eyvallah. Heyecanla, heyecanla sarayda kazandırmaya devam ediyoruz. Söyleyen kazanıyor gençler, arkadaşlar. Evet, Söyle Kazan, Onur Market, dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin. Burada bir saraylı abim var. Saraylı yakışıklı bir abim var. Şöyle baktığım zaman evet güzel malzemeler alınmış. Bir de temizlik ürünlerine kalite kontrol yapıyor abim. Önce bir tanışalım abimle. Mikrofon sizin diyelim. Müşerref olalım.
Yüksel Duman ismi.
Yüksel Duman.
Evet.
Çok güzel. Yüksel Duman abi ne işle meşgul?
Ben otobüsüm var. Personel taşımacılığı yapıyorum.
Otobüs.
Fabrikaya.
Bak abi bir şey söyleyeceğim sana Yüksel abi.
Evet.
Beni bilen bilir. Ben radyoda hep söylerim bunu.
Evet.
Ben radyocu olmadan önce, askere gitmeden önce en büyük hayalim neydi biliyor musun? Otobüs şoförü olmaktı.
Evet.
İstanbul seyahat, böyle otobüsler gelir gider Trakya otogarına.
Evet.
Oturdum böyle saatlerce onları seyrederdim.
Evet.
Ama Allah nasip etti, otobüs kullandım.
Evet.
Otobüs kullanmak şimdi daha da kolay, her şey otomatik.
Şimdi bizim otomatik değil, eski arabalardan, 403'lerden şu anki arabalar bilgisayarlı otomatik. Bizim onlardan değil. Çocukluğumuzdan beri içimde bir ukdeydi. Benim de aynı senin söylediğin gibi.
Evet. Ha sen de sonradan otobüsçü oldun.
Tabii ben 20 yıl fabrikada çalıştım. Fabrikada çalışırken otobüse minibüs aldım. Daha sonra fabrikadan ayrıldıktan sonra direksiyona geçtim. O günden beri 2006 yılından beri 2004'te başladım.
Maşallah ya, ne azim.
2004'ten 2006'ya kadar şoförler çalıştı. 2006'da kendim geçtim direksiyona. Diğer arabaları sattım, bir araba bıraktım. O günden beri 2006'dan beri aktif olarak direksiyonda gidip geliyorum.
Maşallah, maşallah. Şimdi bir şey dikkatimi çekti. Dedim ya, temizlik ürünlerine bakıyorsun.
Evet. Şimdi temizlik ürünleri ben mutfak işinden ve temizlik işinden anlamam. Ben servisten geldiğim zaman otobüsü çektikten sonra eve gitmeden telefon ederim. Evin genel müdürüne, İçişleri Bakanı'na. Derim bir şey lazım mı, eve geliyorum. Eve girdiğim zaman da beni dışarı kimse çıkaramaz.
Oh.
Eve girmeden önce telefon ederim. Bir şey lazım mı? Hanım hemen bana WhatsApp'tan, telefondan ne lazım yazar. Onlardan birkaç tanesi de temizlik malzemeleri, ıvır zıvırlar.
Tamam, çok güzel. Yengem sipariş verdi. Temizlik ürünleri lazım.
Şimdi onların da fotoğraflarını çekip atar bana.
Heh.
Yanlış almayayım diye WhatsApp'tan. Ben de şimdi onlara bakıyorum. Telefondan bakıyorum aynısı var mı?
Tamam, çok güzel. Yengem doğru yolu seçmiş. Sen de doğru tercih. Onur Market'tesin. Onur Market'te dükkan sizin. Bereket versin diyoruz. Peki Yüksel abi. Şimdi şu sepete bir katkımız olsun. Ama söylersen 1000 lira senin abi. Bak önce bunu al. Söylersen 1000 lira senin. Ama şu sepete bir katkımız olsun. Önce bir sana 50 lira kazandıralım. Şu temizlik ürünleri, yengemin söylediği temizlik ürünleri bir Onur Market'in sana hediyesi olsun. Bir tane soru seçiyoruz.
Çekeceğiz mi?
Bir seçiyorsun, bakmıyorsun, bana veriyorsun abi. Tamam, ben de Hakan abiye gösteriyorum. Evet. Hakan abim. Tamam. Hakan abi gördü. Bak burada aldım soruyu. Yüksel abicim hemen soruyorum. Herhangi bir konuda sert ve kesin olarak son sözü söylemek. Çekmek, böyle kılıcı çekmek gibi bir şey. Hani oyun oynuyorsun.
Res çekmek.
Rest çekmek. Bravo Yüksel abicim.
Res çekmek.
Hiç yardıma bile gerek kalmadı.
Estağfurullah. Rica ederim.
Eyvallah. Rest çekmek. Resti çekti. Blöfü gördük. 50 lirayı verdik.
Onur Market'te dükkan bizim, bereket versin.
Şimdi sıra geldi. 50 lira senin. Benim söylediğimi söylüyorsun. 1000 lirayı alıyorsun abi. Yengeye de sürpriz yapıyorsun.
İnşallah. Hadi bakalım.
Tamam mı?
Evet.
İzdon Breki, Yeskamara, Brejna, Vijna, Kakosu, Piliz, Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Senin söylediğini duymadım ki ben. Öbür tarafa doğru söylüyorsun. Bana doğru söylemiyorsun.
Tamam, sana doğru söylüyorum. Tamam bak. Hadi bakalım. İzdon Breki, Yeskamara, Brejna, Vijna, Kakosu, Piliz, Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Söyleyemem.
Söyleyemem. Çok mahzun, çok derinden söyleyemem dedi. Abi söyleyemezsen canın sağ olsun.
Sağ ol.
Söyleseydin.
Ama şimdi söyleyemem yani. O çok hızlı söylüyorsun.
Yavaş söyleyeyim sana.
Bir tekerleme mesela.
Yavaş söyleyeyim sana.
İzdon breke yes kamara.
Ama şimdi özür dilerim. Sen söylerken arkandan hemen tekrar etsem mi?
Bekle abi.
He?
Bekleyeyim ben seni.
Sonuna kadar söylediğin zaman ben onun hepsini söyleyemem bir kere.
<clears throat>
Ama mesela Ece Ece.
Bak işte ben söylüyorum bak. İzdon, bak şimdi. İzdon breke yes kamara brejne vijne. Söyle abi.
İzdon breke yes kamara breşke.
Kakosu bilis kanki canbazla birliktesiniz.
Kakosu bilis Yakubu Canbaz'la birliktesiniz.
İşte bak olmadı. Bak tane tane söyledim gene olmadı. Bütün söylüyorum bir kere daha iyi dinle. İzdon breke yes kamara brejne vijne kakosu please kanki canbazla birliktesiniz.
Kako bilis Canbaz'la birliktesiniz.
Takviye lazım. 3'ten 4'e atarken pıst çekmek lazım.
Olmaz.
Yüksel abi ağzına sağlık, ağzına sağlık. Eyvallah. Ezbere biliyorsun. İşte ama biraz çalışmak lazım. Çalışırsa oluyor, oluyor. Bizi izleyenler çalışsın. İnşallah 1000 lirayı kazansın diyorum. Peki 50 lira senin abi. Güle güle harcıyorsun. 1000 liramı aldım. Mikrofonumu aldım. Yüksel abi renk kattın. Çok teşekkür ederim. Bir tur verir misin otobüsle? Tamam. Buluşacağız o zaman. Söz. Bulacağım seni. Bulacağım seni.
Geldiğin zaman arayacağım. Bu da kayıtlarda telefon numarası.
Tamam. Hadi bakalım. Yüksel abi görüşüyoruz. Otobüs kullanacağım. Tamam. Haydi bakalım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Fiyatta onur sözü.
Eyvallah. Saraydayız. Saray Onur Market şubesinde. Şubenin ne diyeyim maskotu, şubenin en böyle müşteriler tarafından ilgi gören, candan, samimi ki güler yüzlü hizmette onur sözü veriyorlar. Aydın abi. Aydın abi şöyle bir el sallayalım mı birlikte? Aydın abi herkes seviyor. Kanki Canbaz da seviyor.
Ben de herkesi seviyorum.
Teşekkür ediyor. Peki Aydın abi görüşüyoruz.
Görüşürüz.
Bana güzel antrikot lazım.
Tamam.
Tamam hadi görüşüyoruz bakalım. Eyvallah yarışıyoruz. Görüşüyoruz, yarışıyoruz, kazandırıyoruz. Efendime söyleyeyim bir hanımefendi. Güzel bir hanımefendi burada. Mikrofon sizin. Mikrofon sizin. Güzel alışverişinizi yapmışsınız. Bereketli olsun.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Önce bir tanışalım tabii.
Hamide ben.
Hamide Hanım, bendeniz de Kanki Canbaz.
Memnun oldum.
Ne yapacağım belli olmaz ama kesin size 50 lira kazandıracağım.
İnşallah.
Söylerseniz 1000 lira.
İnşallah.
Alın bakalım bir alışkanlık şöyle bir 1000 lira sizin, 1000 lira sizin.
Bir şöyle sepetime falan mı süreyim, ne yapayım? Belki uğurlu gelir, kazanırım. Hazır misafirlerim de var, alışveriş.
İnşallah söylerseniz sizin.
Anlaştık.
Tamam.
İnşallah söyleyeceğim.
Ama en azından hesaptan 50 TL düşeceğiz.
Tamam. O zaman 50 liralık daha bir şeyler alabilirim.
Tamam. Tamam. Hamide Hanım'dı değil mi?
Evet.
Hamide Hanım'la yarışıyoruz. Saraydayız. Saray be hey, saray hey. Hadi bakalım. Şuradan Hamide Hanım kolay zor artık ne çıkarsa bahtına bir soru seçiyor.
Hayatta da hiç kolay bir şey bana denk gelmez ama dur bakalım.
Çıkar çıkar kolay soru çıkar merak etmeyin.
Şunu alıyorum.
Aldık. Doğru aldım değil mi?
Evet.
Ben de Hakan abiye gösterdim. Hakan abiye gösterdim. Hakan abi gördü.
Yapar mıyım? Kolay mı? <laughs>
Çok güzel. <laughs> Aa süper bakayım. Tamam. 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 Bununla alakalı bak.
Heh.
Bununla alakalı sepetten aldım.
Tamam.
Aydın abi de çok güzel hazırlamış ha. Vallahi bravo.
Evet, ellerine sağlık. Sürekli devamlı alıyoruz.
Ellerine sağlık Aydın abi.
Yani biz memnunuz.
Eyvallah. Hizmette onur sözü.
Evet.
Peki şimdi bunları aldınız.
Evet.
Ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz.
Eti pişirmeden önce çeşitli baharatlar, yağ, salça, süt, yoğurt katıp marine ediyoruz ve 50 kağıdı tak indiriyoruz.
Marine ediyoruz.
Hadi bakalım.
Alayım 50 lira mı?
<laughs> Tabii tabii, para peşin, kırmızı deri. Hadi bakalım. 50 lirayı aldık. 50 lira garanti ama söylersen 1000 lira da senin Hamide Hanım.
Oo, devam edelim. <laughs>
Oh ne güzel. Yıldız abiye kahveler, inleyen nameler. Hadi bakalım.
Zaten hemen hemen sepette 1000 liraya tekabül edecek, bedavaya getireceğim.
Peki inşallah sizin olur diyorum. Soruyu doğru bildik. Lakin söylemeniz lazım.
Tamam.
Hakan ve arkadaşlar şu anda seyrediyor, jüri. Söylerse bakın hepiniz şahitsiniz, 1000 lirayı vereceğim. Söyleyip söyleyemediğine siz karar verin.
Hakan Bey kolay bir şey istiyorum.
Tamam mı? Hadi söylüyorum, söylüyorsunuz.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Hayır. Ben yıllardır, yıllardır radyo programında bunu söylüyorum. Söyleyen var mı? Var. Söylüyorlar. Siz de söyleyebilirsiniz.
Söyleyen var mı dediniz, kesin zor bir şey bu. Söyleyen var mı var denilince hadi bakalım.
Bilmem artık. Bakalım. Ama bence söyleyeceksiniz.
Hadi bismillah.
İzdombreki Kamara Brejne Vişne Kakosu Piliz Kanki Canbaz'la birliktesiniz. Uçtu.
Bir daha alayım. Ama bir şansım daha olmalı.
Tamam, var var, 3 şansınız var.
Ha tamam o zaman.
Tamam. İzdombreki Kamara Brejne Vişne Kakosu Piliz Kanki Canbaz'la birliktesiniz. Söyle.
İstombreke kankamara da birliktesiniz.
Tamam, bir yere kadar geldik en azından. O zaman tane yapalım son.
<laughs> Tamam.
İzdombreki Kamara
İstombreke eskamara.
Brejne Vişne Kakosu Piliz Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Oradan sonrası karışıyor ama.
Tamam, bence siz tavuğunuzu alın.
<laughs> Biz 50 TL yetiyor bize.
Siz tavuğu alın. Güzel marine edin. Her marinede Onur Market'i hatırlayın.
50 TL'yi hatırlayacağım ve onu evet. Evet.
Mikrofon benim. 1000 lirayı veremedim, çok üzülüyorum. 1000 lira benim.
O da kısmet değilmiş bize.
Bereketli, hayırlı, güzel alışverişler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım.
Onurmarket.com. Tıkla, siparişini ver, saatini belirle, kapına gelsin.
Haydi bakalım. Veremedik. Hala 1000 lira bizde. Hala 1000 lira bizde. Hatırlatması benden. Onurmarket.com. Hemen, hemen şimdi raf fiyatına ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Tabii önce abone olun. Tıklıyorsunuz. Siparişinizi veriyorsunuz. Saatini belirliyorsunuz. Onur Market seçtiğiniz, alışverişinizi yaptığınız tüm ürünleri kapınıza kadar getiriyor dostlar arkadaşlar. Siparişini ver. Tıkla. Saatini belirle, kapına gelsin. Bilmem anlatabildim mi? Artık son yarışmacı. Şu 1000 lirayı verelim ya. Şu 1000 lirayı verelim. Mavi gözlü bir hanımefendi. Allah nazarlardan korusun. Mavi göz nazar mı alır, nazar mı verir? Alır değil mi? Şöyle biraz daha yanaşacağım o zaman. Peki kiminle müşerref olduk, mikrofon sizin?
Ben Songül.
Songül Hanım.
Evet.
Peki Songül Hanım'la yarışacağız. Songül Hanım'a inşallah az önce izlediniz.
Biraz.
Direkten döndü. 1000 lirayı veremedik ama inşallah size 1000 lirayı vereceğiz. Son yarışmacısınız.
Evet.
50 TL garanti. Songül Hanım ne iş yapıyoruz?
Ev hanımıyım.
Ev hanımı.
Evdeyim. Hı hı.
Evlisiniz. Eyvallah.
Yok değilim.
Çoluk çocuk.
Bir kızım bir oğlum var.
Maşallah. Maşallah.
Şimdi gördüm. Turşuluk malzeme almışsınız ama önce suyunun malzemelerini hazırlamak üzere tuz almışsınız, sirke almışsınız.
Evet.
Bir de tavayla monetin kıymasını gördüm.
Evet.
Börek falan mı yapacağız?
Evet.
Börek de var.
Evet.
Ne böreği yapacağız?
Kıymalı.
Kıymalı. Kıymalı talaş böreği.
Talaş böreği.
Çok güzel, harika. Monet. Monetimizi aldık.
Evet.
Akşama talaş böreği yapıyoruz.
Evet.
Songül Hanım, size 50 lira versem.
Efendim. Olur.
Nasıl olur?
Olur.
Ama Songül abla sen çok böyle çok şey duruyorsun ya. Böyle heyecan mı var, ne var?
Ne durayım? <laughs>
1000 liranın telaşına mı düştün? Ne oldu?
Yo. Kısmet her şey.
Çok rahat. He?
Her şey kısmet.
Her şey kısmet.
Aynen.
Eyvallah. Diyeceğim ki nazara geldin ama gözlerin de mavi maşallah yani. Hadi çek bakalım bir soru. Bir 50 kağıt vereyim sana. Belki yüzün gözün açılır, şöyle bir kendine gelirsin. Yani bakma soruya. Oho, baktın sen.
Ben bakmadım.
Hem sesin çıkmıyor ama hepsi baktın bütün soruyu.
Başka çekeyim.
En akıllı sen çıktın vallahi. Vermem o soruyu. Bir daha seç.
Dur baş.
Hadi bakalım. Aa, göstere göstere baktı bir de. Bak nasıl gülmeye başladı. Aa.
<laughs> Ben gözüm kapalı çekiyorum.
Haydi bakalım. Tamam. Ne istersen o. Tamam. Aldık, buraya baktık. Hakan abi gösterdi. Hakan abi gösterdi. Şimdi ben seni... Aa, ben biliyorum. Neden biliyor musun Hakan? Songül Hanım 1000 lirayı vermediğim için havaya giremedi. Al bakayım şu 1000 lirayı.
Yo.
1000 lira senin inşallah. Söylersen ama. Bilemez bu soruyu. Değiştirelim. Öbür günü mü sorsaydık? Ne yapsaydık? Bilir bilir bence ya. Bilir bilir. Bakayım. Bilir ya Songül Hanım. Haydi haydi. Uzayıp giden, bir türlü sonuca bağlanmayan sorun.
Evet.
Ne hikayesi?
Yılan.
Yılan hikayesi. Bak hiç, hiç gerek olmadı. Evet, siz benim bugün sarayda yarıştığım son arkadaşımız, misafirimiz idiniz.
Teşekkür ederim.
50 lira sizin.
Onur Market bizim. Teşekkür ederim. Bereket versin.
Çok güzel, bereket versin dedik. 1000 lirayı vereceğiz şimdi. Bereket versin. Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Ama bak söylemeye çalışın ki yardımcı olayım. Söylüyorum. İzdon Breke Kamara Brejne Vijne Kakosu Filiz Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzdon kes kamera.
Tamam. Evet.
Öbürü neydi? <laughs>
Bir daha söyleyeyim. Songül Hanım bir daha söyleyeyim. İzdon Breke Kamara Brejne Vijne Kakosu Filiz Kanki Canbaz.
İzdon kes kamera bize vicdan diyoruz. Vesi
Alkışlıyoruz ablamızı, alkışlıyoruz. Alkış sesleri gelmiyor.
kire.
Alkışlıyoruz ablamızı. Ama ne yazık ki kazanamadık.
Teşekkür ederim.
Yani 1000 lira hala bizim. <laughs> 1000 lira bizim, 50 lira sizin ama gönül isterdi ki şu 1000 lirayı size verelim.
<laughs> Tamam.
Ama en azından denediniz.
Tamam.
Hafta sonu yarıştığımız arkadaşlarıma saraydaydık deyip, işte Malkara'daydık, şuradaydık, Onur Market'in bulunduğu şubelerde yarıştığımız arkadaşlarımıza, misafirlerimize şarkı armağan ediyorum.
Evet. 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 Teşekkür ederiz.
Tamam, 50 lira kazandık. 1000 lirayı kaybettik ama hafta sonu Kral FM'i dinlerseniz Canbaz'la 3-5, 250 liralık hediye çeki kazanabilirsiniz.
Ol. Evet. Evet.
Benden hatırlatması.
Onur Market kazandırmaya devam ediyor. Kanki Canbaz Songül Hanım'a teşekkür ediyor.
Kanki Can. Ben teşekkür ederim.
Bereketli alışverişler.
Sağ olun.
Talaşlı börek yapacaksın ya.
Evet.
Milföy hamuru kullanma.
Yok, ben açacağım.
Açacaksın. Tamam, hadi görüşürüz.
Evet.
Kendine iyi bak.
<laughs>
Ya 1000 lirayı aldım ama mikrofon sende kaldı. Hakkını helal et. Görüşüyoruz. Hadi bakalım. Milföy kullanma. Efendim ne yazık ki saraydan ayrılma vakti. Saraydaki Söyle Kazan yarışmamızı da tamamladık. Hemen hemen her bölümde ki inşallah tersini de söyleyeceğiz ama hala 1000 lira bize demekten çok üzülüyorum. Şu 1000 lirayı vermek istiyorum. Bir sonraki bölümde artık nerede oluruz bilemiyorum. Biliyorsunuz Onur Market'in İstanbul'da, Bursa'da, Tekirdağ'da, Edirne'de, Kırklareli'nde 185 tane şubesi var. O şubelerden bir tanesinde inşallah görüşelim. Söyleyin kazanın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşlarımın yanaklarından öptüm. Dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin. Mikrofon hep sizde, sizin zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşelim. Arrivederci.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.